Merhabalar. Bugün ne yap? Ya bugün ne yapalım ben de bilmiyorum. Gene bilmiyorum. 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 Bu kadar. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Hmm. Ee, hmm. Bilmiyorum. Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. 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 Ve size size şeyimi göstereyim mi? Koleksiyonumu göstereyim mi? Koleksiyonumu. Koleksiyonumu göstereyim mi? Al sana araba koleksiyonu. Görüyor musunuz? Alın araba koleksiyonu. Bak, görebiliyor musunuz? Bak gör bak görmüyorum da. Ya. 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 Ne ne yapalım ama? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Dişlerim yok ettim. Ya ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Hmm. Ah. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay.
Ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Hmm. Aha. Dans edebilirim. Mesela bunu. Mesela bunun gibi dans edebilirim. Ya. Dans edebilirim mesela. Görebiliyor musunuz? Diu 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 diu. Bunu biraz da olsa şekerse olur. Oldu herhalde. Diu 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 diu. E başka ne yapabilirim? Ee, hmm, ya da bunu yapabilirim. Miyav miyav miyav. Hmm. Aklımda bir şey yok. Kaç kere takılıyor. Bam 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 bam. <laughs> Ne yapabilirim? Kaç saniye oldu lan video? Video şöyle geçelim. <laughs> Bakarsınız. Bakarsınız. Ulala. La grande kombinasyoni. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne